Yine aynı yerden gireriz. Aşağıdan. Şuradan girelim gel.
Olur.
Oradan girdik mi direkt daha hızlı gideriz.
Daha hızlı. Evet. Çıngırak geliştirince mermisi artıyormuş abi. on ikiden yirmi oldu.
yirmi mi?
Evet.
yirmi bayağı iyi.
Evet, direkt düşürüyor adam yani yirmi mermide.
Ama on iki yetersiz.
on iki çok yetersiz.
Bir, bir adrenalin basalım. Şimdi birazdan kafa kafaya geliriz. Direkt çıkalım mı yukarı?
Çıkalım bak alta istiyorsan.
Bakayım. Kartal buldum. Yanlışlıkla sıktım.
Ben sevmiyorum. İstiyorsan sen oyna.
Kalsın üstünde. Robot öldürürüz.
Okey.
Yukarıda birileri var. Aşağı, tam aşağıda, tam aşağıda.
Abi bir saniye. Bir saniye abi. Cana basayım.
Bakıyorum. Buradalar.
Raider, down there.
Vurabilir miyiz acaba ya?
İkisi de burada. Yok yok gittiler.
Tamam bırakalım yukarı gelsin. Tam dibimizde robot olması.
Onlar nereden gelecek? Aşağı merdivenden.
Hiçbir fikrim yok. En alttan gelecekler galiba abi.
Büyük ihtimalle buradan gelecekler.
Abi adam var.
Sa- Aşağı kapıdan darlayayım mı? Ya da beraber mi oynayalım?
İki kişiler buradalar şu an.
Bekle.
Ya da tek bilmiyorum.
Bir efsane atacakayım, atayım.
Gel birlikte sıkalım vururuz ya. Hazır mısın?
Adam gördüm.
Kalkan basacağım, bekle gitme.
Tamam geri kaçırabildim.
Geldim.
Abi kapı açıldı galiba burada.
Müc- Mücahit.
Abi kapı açıldı kapı. Teksin.
İkisini düşürdüm.
Bomba geldi bana. Düşmedim.
Gösterme. Beni, beni bilmiyor. Sorry.
Geri kaçtım.
Diğeri de sağda. Burada.
Abi gel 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 geri gel.
Burada burada.
Yukarıdan adam gelirse ölürsün ama bak buradan adam gelirse ölürsün.
Buraya bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Düşürdüm bir tanesini.
Tamam diğeri de ileride.
Diğeri
Pushladım pushladım pushladım.
devam et. Geldim. Canım çok az.
Bir canı var abi.
Düşürdüm.
Nice.
Can basıyorum.
Can basıyorum. Var mı daha gelen?
Y- Yok şu anlık. Ama belli olmaz. Bitirelim. Ondan sonra bakarız.
Okey. Sıfır can itemi kaldı. Sadece kalkanım kaldı.
A-
Ben bu lavuğa bakacağım.
Tamam.
Shut up idiot.
Kalk, ağır, ağır kalkan malkan. Hayatta kalma mod gelmiş.
Of.
Kanka.
Abi.
Ne oldu kanka? Ne buldun?
Avcı dört getirmiş koçum bana.
Ee, bunda da bunda da var aynen.
Full eklenti.
Dol bekle bakacağız.
Diğerlerine de bakalım.
Önce bir cover. Safe'te miyiz ona bir bakalım.
Ben bir bandaj, bir tane daha basacağım bandaj.
Şunu şuraya koyalım.
Okeyiz bence ya. Senin diğer vurduğun ikincisi nerede? Altı mı gitti?
Biri geliyor galiba. Sen mi koşuyorsun?
Alttan duyduysan ben koştum evet.
Buralara mayın kurdum.
Okey. Ben bunu unutluyorum.
Bak bakalım ne var ne de.
Sen diğerini lootladın mı?
Bilmiyorum ki. Bakayım dur. Bakmadım herhalde. Bakmamışım. Bandajını alalım.
Okey.
Bunu alalım.
Pompalı var bunda.
Isıtıcı var. Bir boka yaramaz. Şu bombasını aldım. Tamam.
Sana bandaj lazım mı abi?
Kanka bana bandaj lazım değil şu an. Uzatılmış orta şarjörü var. Lazım mı sana?
Uzatılmış orta şarjör mavi mi?
Tamam. Yok değil. Normal. Tamam. Şey, tamam.
Beyaz. Dümdüz. Yeşil de değil.
Aynen. Boş.
Okey. Şu an bayağı güçlendik ya.
Güçlendik. Aynen de. Benim bir tane üstüme kalkan almam lazım.
Kırılacak mı?
Aynen.
Benim kırkta.
Şunu alayım da ne olur ne olmaz.
Lavukta var mı acaba? Bunun elli demiş.
Benimkisi de kırk.
Ben de aldım. Fullüm şu an eventer olarak.
Mücahit. Kanka ş şuraya da şok mayını kurayım. Şimdi, Ga
Abi yukarıda lootlanıyorlar.
şunun kalkanı nerede? Aldın mı sen bunun kalkanını?
Aldım aldım. Yukarı lootluyorlar şu an.
Gelsin mi?
Gelsene abi buraya geç, ben de odaya geçiyorum.
Hemen bak aşağıda bir tane şok mayını var. Eğer aşağıya inerlerse.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Şimdi hem altta var hem bu sol kapımda var hem de ileride var kanka.
iki yüz seksen mermi biraz abartı mı oldu ya?
Boş ver. Bende de dört yüz otuz var. <laughs>
Avcıyla şey kullanıyor mu çıngarak?
Boş ver.
O da açıldı da abi o şeyi çok kötü yanlış koymuşsun ya. Alt mı patladı?
Aşağı aş, alt patladı aynen. Alt patladı. Çıkacağım şimdi. İki kişiler. bir, iki, üç. Gel kanka.
Geldim.
Canları az.
Bomba geldi. Fullen abi. Bekle ben de bomba atacağım onlara. Bir tane daha geldi.
Kaç geri.
Abi kalkanları yok.
Dronlara bir şok mayını atayım. Tam aşağıdalar mı? Arkaya bakıyorum ben.
Kaydım ya. Biri düştü. Ölme abi, sakın ölme.
Düşürdüm bir tanesini.
Tamam bitti bitti bitti. Çok iyiyiz.
Can ve harikasın.
Çok iyiyiz bu.
Bekle dur, kalkan yenile.
Okeyim ben.
Harikasın. Ben de şu an okeyim. Mermilerimi fullledim. Kaydım ben. İkincisi nerede lan bunların?
Burada bende.
Tamam.
Burada.
Aşağıdaki bende.
Ooo.
Çatışma mod var. Bunu direkt alıp takamıyoruz mu?
<laughs> Takamıyoruz keşke.
Kötü olmuş. Steril bandajlar var. Oh oh oh. Kalkanı alalım. Orta kalkan girmiş enayi. Efsane var. Bunları almamız lazım ya. Neyi bırakacağız ki amına koyayım? Şunları bırakalım ya.
Ee, çatışma mod bir bir tane daha var bunda.
Dur kanka. Şu bombaları alalım. Bombalar bizim hayatımızı kurtarır.
Siyah yerim yok.
Moruk. Şu silahları, silahları parçalayacağım.
Pompalı
Kimse alıp bize karşı kullanmasın.
doğru bir karar. Ben de öyle yaptım.
Ben yukarıdayım.
Abi gidelim bence.
Nereye gidiyorsun?
Yeter de abi.
Yeter değil oğlum.
<laughs>
Dur biraz daha çatışalım gelirlerse. Daha iki bombamız var patlamamış.
Yetmez mi? Benim karakter koşamıyor artık.
Bir şey olmaz. Koşum ne yapacaksın?
<laughs> Koşup koşup herkesi vuruyoruz.
Harikayız çünkü oğlum. <clears throat>
Yani normal bandaj basayım.
Kanka ben buraya bunu koymak istiyorum ya. Kalkan doldurucum yok.
Kalkan dördüncü yok mu şu an?
Yok var da şeyde yok. Depoda yok.
Anladım.
Şunu da şunu değiştirelim. Şunu da şu bombanın yerini değiştirelim. Hatta şunu da şunu değiştireyim. Orta cephane kullanıyorum. Ben bu ağır cephane lazım mı sana?
Abi iki yüz kırk tane var üstümde.
Tamam. Şu...
Yani ağır cephane lazım değil pardon. Orada cephane var iki yüz kırk tane.
Şu kalkanımı değiştirdim. Şu ortadakilerde şey var mıydı? Kalkan var mıydı ya?
Alttakindeki kırıktı abi.
Bendeki daha kötü. otuz üç. on dokuz bu da amına koyayım. Daha kötü.
Bendeki yirmi şu an. Ama fullledim diye değiştirmiyorum. Bence gidelim abi.
Kanka. Lan nereye gidiyoruz lan?
Abi dakika on beş çıkalım abi.
Çıkarız kardeş, çıkarız, dur. Hafif kalkan var burada kardeş.
Atayım mı ben sana ya?
Ne?
Benimki ama benimki kır...
Yok yok, ben otuz üç yeniledim ben. Ama
Fight'e girersem şey olacak. Kırılırsa daha yenileyemeyeceğim.
burada atabilecek hiçbir şey. Aslında ağır cephane atayım ya. Şu hafif cephaneyi alayım, ne olur ne olmaz. Şok mayınlar kalsın. Hediyemiz olsun gelenlere.
Emin misin? Girerken aldım. Bu neymiş ya?
Neyse, buradaki çantalara bakmayacağım. Çan
Ben fullüm valla.
En yakın yer so- solumuzda sanki.
Let's head home at the cliffside air shaft.
Head home at the warehouse air shaft.
Bu daha iyi değil mi?
Tam tam buraya gidelim.
O iki yüz sekiz yüz doksan beş.
Robot vurmamız gerekirse vuracağız.
Tamam abi.
Sen bana sal, ben gidip basacağım.
Ben koşamıyorum zaten.
O iş bende. Sen sadece yukarıdan götü kolla.
Vur şunu lol.
Biraz mermi yakalım.
Bence de. Çünkü korksunlar, gelmesin kimse buraya.
Manual override active. Emergency protocols bypassed. On my signal. Path is open.
Gel. Gel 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 gel. Bilerek çağıralım ki. Oğlum ne oyundu be.
İyiydik.
Harikaydık.
Ne var lan ne?
Başarılıydı.
Başarılı. Affı yok, öldürürsünüz. Bize bulaşmayacaktın. Anlaşmayı bozdun.